Erken boşalan erkeklerin eşlerinde görülen problemlere baktığımızda ya da partnerlerinde görülen problemlere baktığımızda birinci sırada orgazm olamama geliyor. Yani kadın partner ilişkiden doyumsuz olarak, tatmin olmadan, orgazm olamadan ayrılmış oluyor, ayrılmak zorunda kalıyor. Bu da tabii uzun dönemde orgazm olamamaya bağlı ciddi gerginlik, huzursuzluk oluşturabiliyor. İkinci sık görülen ve daha yaygın görülen problem ise cinsel isteksizlik. Eşleri erken boşalan kadınlar şöyle düşünüyorlar. Şimdi birazdan eylem yine başlayacak, devam edecek ve bitecek ve ben tatmin olmadan iş sonlanacak. Her seferinde bu tekrarlandığı zaman bir müddet sonra bu kadınlarda artık bir isteksizlik, cinsel birlikteliğe karşı da belirgin derecede bir isteksizlik meydana geliyor.